Kıymetli öğrencilerimiz, merhabalar. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Uzaktan Eğitim Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Onur Mahmut Pişirir. Bugün sizlere sanal dersleriniz için Adobe Connect yazılımı nasıl kullanılır, nasıl indirilir bunlardan bahsedeceğim.
Canlı derslere erişmek ve ders kayıtlarınızı izlemek için öncelikle o b s nokta isparta nokta edu nokta t r adresine giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra dönem ders bilgilerinize tıklayınız. Ders programınıza göre işlenecek sanal dersinin ders saatinde canlı dersine katılabilirsiniz. Öğretim elemanınız toplantıyı açtıysa canlı derse katıl butonu ile canlı derse katılabilirsiniz. Burada kayıtlı kullanıcı kodunuzu yazınız. Ve odaya giriş yapınız. Tarayıcıda aç dediğinizde Google Chrome, Firefox veya benzeri tarayıcılarda odaya girişi sağlayabilirsiniz. Eğer Adobe Connect uygulaması ile gelişmiş ayarlara da erişmek istiyorsanız bilgisayarınıza Adobe Connect uygulamasını indirerek bir kereliğine kurmanız yeterli olacaktır. Adobe Connect uygulaması ile toplantıyı açarsanız ayrı bir pencerede toplantı açılacaktır. Böylece canlı derse katılmış olacaksınız. Derslerinizin kayıtlarına ulaşmak istiyorsanız O B S üzerinden tekrar dönem ders bilgilerinize tıklayınız. İlgili dersinizin kayıtlarını kayıtlı dersleri getir butonu ile getirebilirsiniz. Derslerinizin kayıtları aşağıda görüntülenecektir. Kayıtlı derse git dediğinizde dersinizin kaydını oynat butonu ile izleyebilirsiniz.